Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Evet, bu salı günü oldukça e, maneviyatla bağlantılı enerjiler çok ön plandaydı. E, bu salı günü ne kadar maneviyatla bağlantılıydıysa e, yarın çarşamba günü, yedi Şubat çarşamba günü o kadar beşeri enerjilerle çok e, haşır neşir olacak gibi görünüyor dostlarım. Ben hemen konuya girdim farkındaysanız bu sefer, çünkü kısa tutmak istiyorum videoyu ama haftanın en acayip günü olacağı gibi görünüyor. E, bu çarşamba günü hakikaten hem çok inanılmaz beklenmedik e, fırsatlar, sürprizler bizi bekliyor olabilir. Hem de aynı zamanda hiç beklenmedik ve çok zorlayıcı e, durumlar da söz konusu olabilir. Tuzaklar da var gökyüzünde. O yüzden hem çok güzel hem çok dikkatli olmamız gereken enerjiler aynı anda bir arada böyle adeta bir kokteyl oluşturmuş durumda e, diyebilirim aslında. Şimdi yedi Şubat dediğimizde önce numeroloji tarafından şöyle bir değerlendirme yapalım. sekiz sayısına çıkıyoruz aslında. sekiz sayısının da e, güçle bağlantısı vardır. Hatta tarotta da sekiz numaralı kart güç kartıdır. E, burada e, o kartın üzerinde böyle aslanı ehlileştiren aslında bir e, kadın, bir genç bir kızı görüyoruz. E, şimdi sekiz sayısının çok beşeri enerjisi var aslında, bunu söyleyebilirim ama e, şansla, bereketle, bollukla, parayla çok bağlantılı. E, o yüzden aslında ben bunu beşeri olarak yorumluyorum. Çünkü evet, yaşadığımız bu dünyada, madde dünyasında maddenin tabii ki bir önemi var hayatımızda. İşte bu çarşamba günü fazlasıyla maddeyi konuşacağız. Yani Yani parayı konuşacağız sevgili dostlarım. Bu demek ki aslında şöyle genel kolektif için bir yorum yapacak olursak ekonomi, finans dünyası, ekonomik e, piyasalar, borsa, e, para akışı, döviz, e, maddi kaynaklar gibi konular ve de o dünyaya ait olan kişiler, o kişilerle alakalı haberler, gelişmeler, e, açıklamalar vesaire, bütün bunları bekleyebiliriz. Bu çarşamba günü gerçekten finansal dünyasıyla alakalı önemli bir gün gibi görünüyor. E, numerolojik olarak da baktığımızda öyle ama şimdi astrolojik anlamda da günü değerlendirirken yine aslında aynı temayı görüyoruz. Nedir? E, parayı konuştuğumuzda tabii ki evvela Venüs'e bakmamız gerekiyor ve Venüs'ün çok acayip bir durumu var. Bu çarşamba günü, hani diyorum ya, bu çarşamba bir acayip, hem çok iyi hem çok zor.
Venüs Uranüs'e üçgen açıda ama aynı zamanda ay düğümlere de kare yapıyor. Yani tek kare oluşturuyor. Şimdi buraya nasıl yorumlamak lazım? Bu iki enerji birbirinden o kadar farklı bir enerji ki. Ee, Venüs-Uranüs üçgeni şu demek dostlar. Venüsyen konularda beklenmedik şanslar, müthiş fırsatlar, büyük sıçrayışlar e, demektir aslında o Uranüsyen etkisiyle birlikte. Venüsyen konular nedir? Hatırlayalım. Tabii ki ikili ilişkiler. İlk, yani ilk önce onlar aklımıza gelir. Venüs bizim aşk tanrıçamız nihayetinde. Evet, ilişkiler açısından yeni tanışmalar mesela, yeni başlayan ilişkiler ya da var olan ilişkide sürpriz gelişmeler, beklenmedik gelişmeler gibi yorumlanabilir. Ee, aynı zamanda Venüs parayı da anlattığı için, güzellik, estetik gibi konuları da anlattığı için aslında, ama parayı konuşacak olursak özellikle burada finansal piyasalarda çok şaşırtıcı gelişmeler görülebilir açıkçası. Ee, sürprizli gelişmeler böyle e, görülebilir. E, ama diğer taraftan e, sonuçta ay düğümlerine kare yapıyor Venüs. Dolayısıyla şimdi ay düğümleri bizim e, geleceğe yönelik e, yönümüzü belirleyen bir hat aslında ve e, kadersel yolculuk, yolculuğumuzla alakalı. Burada Venüs'ün karesi bizi bu kadersel yolculukta bazı engelleri anlatıyor aslında. Dolayısıyla burada gerçekten kafa karıştırıcı bir enerji var gökyüzünde. Daha doğrusu iki enerji aynı anda, e, ikisinin de var olması aynı anda kafa karıştırıcı bir durum. Çünkü bir taraftan Venüs-Uranüs e, üçgeni bize diyor ki muhteşem fırsatlar var. Yürü, sıçra, e, koş ileriye, ama Venüs'ün ay düğümleriyle tek karesi e, burada bize diyor ki hayır, e, engel var. E, bir şey seni durduruyor aslında. Burada bir engeli aşman gerekiyor. Burada e, doğru yönde gitmiyor olabilirsin. E, hata yapmak üzeresin gibi mesajlar da var işin içinde. E, dolayısıyla acaba hangisi çalışacak? Muhtemelen her ikisi de çalışacak zaten, her ikisi de gökyüzünde olduğuna göre. Bireysel hayatlarımızda, tabii ki kişisel hayatlarımızda o bizim kişisel haritalarımız var ya, onlar e, belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bazılarımız e, müthiş fırsatlar yakalayabilir bu çarşamba günü diye düşünüyorum. Bu arada perşembe de devam ediyor bu etki, onu da hemen söylemiş olayım. Ama bazılarımız e, tam ters fırsat gibi görünen e, şeyden aslında zarar da görebilir, engelle karşılaşabilir, bir tuzağın içinde kendini bulabilir. O yüzden Her daim dikkatli olmakta fayda var sevgili dostlarım. Bu arada Ay'dan da bahsedelim. Ay Oğlak Burcu'nda olacak gün boyunca ve e, Oğlak'taki Ay aslında bize diyor ki belki de bakın Ay aslında bize bir ipucu verebilir. Oğlak Burcu'ndaki Ay aslında güçlü pozisyonda değil. Ee, orada zararlı konumda Oğlak'ta ama Oğlak Burcu'nun doğasını hatırlayacak olursak belki birazcık o doğasında, e, o doğada biz de hareket edersek, Oğlak gibi hareket edersek biraz daha kazançlı olabiliriz bu çarşamba günü diye düşünüyorum. Bu ne anlama geliyor? Şöyle ki biraz daha çalışkan, biraz daha aklı selim, biraz daha ciddi, biraz daha e, önümüzü planlayan, disiplinli olan e, davranışlar sergilersek eğer, biraz daha geleceğimizi düşünen vesaire. Hani böyle dürtüsel hareket eden değil de oğlaklar çok dürtüsel hareket etmez çünkü her şeyi önceden bir düşünür, hesap eder, her, her perspektifinden bakar, genelde e, analiz eder, e, o şekilde e, harekete geçer. E, bu sebepten dolayı zaten oğlaklardan çok iyi yöneticiler çıkar. Çünkü hani yönetmek, bir projeyi yönetmek, bir işi yönetmek böyle bir şeydir. Her perspektiften e, konuyu görebilmektir aslında ve her olasılığı burada hesaplayabilmektir. E, dolayısıyla bu, biz de e, bu şekilde davranmayı başarabilirsek eğer bu çarşamba günü, bence Venüs'ün o Uranüs'le olan üçgeninin o müthiş enerjisini sürprizli ve bizi sıçratacak aslında, hani güzel anlamında e, enerjisini yakalayabiliriz diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ve son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ha bu arada şunu da söylemedim. Ay tabii Oğlak'ta ilerleyecek, Venüs'le kavuşacak ve Venüs'le kavuşup işte Şiron'a kare yapacak. Ay düğümlerine de kare yapacak. Dolayısıyla hani o bahsettiğim e, Venüs'ün ay düğümlerine karesi e, o enerjiyi Ay da tetiklemiş olacak. Özellikle akşam saatlerde. Dolayısıyla belki de gün içinde biraz daha şanslıyız e, her anlamda e, bunu söyleyebilirim ama akşam saatlerde bir de ay tetiği olacağı için o e, kareye birazcık daha e, dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum sevgili dostlarım. E, Ay Şiron karesi zaten hani e, duygusal travmaları, kalp yarası e, anlamına geldiği için ikili ilişkiler açısından hep parayı böyle konuştuk daha ziyade e, sanki çarşamba ile ilgili, ama unutmayalım tabii ki Venüs ikili ilişkilerle de alakalı, Ay da duygularla alakalı. Bu ikisi kavuşacak, Şiron'a kare yapacak. Burada çok yoğun bir vurgu var aslında ikili ilişkiler açısından, özellikle akşam saatlerinde biraz hassas bir zaman dilimi olabilir. Orada kalp yarasını açmamak için özellikle gayret etmeliyiz. Bunu da söylemek istedim. Son olarak Mars'tan bahsetmek istiyorum. Videoyu kısa yapmak istedim ama yine uzun olmuş. Neyse, bundan da bahsedeyim.
Şimdi çarşamba günü biraz daha beşeri enerjiler ön planda olacak dedim hani. Ee, ancak e, tamamen öyle değil aslında. Çünkü Mars'ın Neptün'e çok güzel açısı olacak. Bu da aslında maneviyat açısından da e, güzel bir enerjinin var olduğunu gösteriyor. Fakat bakın bu sefer işin içinde Mars var. Yani Mars bizim hareket etme prensibimizi anlattığı için adım atmayla alakalı, hareket etmeyle alakalı. Dolayısıyla burada Neptün'ün desteğiyle birlikte evet maneviyatımızı yükseltmek adına aslında harekete geç, geçebileceğimiz an, enerjiyi anlatıyor dostlarım. Yani yardımlaşmak için e, hani her gün güzeldir aslında ama bu çarşamba özellikle çok güzeldir. Dolayısıyla hani belki e, vardır zaten sizin niyetinizde böyle birine yardım etmek, e, bu tarz bir e, konuyu başlatmak vesaire. Bunun için doğru zaman eğer e, arıyorsanız e, ve bu videoyu izliyorsanız belki de bu bilgiyi sizin için özellikle söylemem gerekiyordur. E, o yüzden e, bu çarşamba böyle bir e, aktivite için gerçekten çok uygun bir zaman. Dolayısıyla buradan hepimiz aslında faydalanalım. Yani yapabildiğimiz kadarıyla belki dışarıda bir kediyi beslemekle başlayabiliriz. Kediyi, köpeği, kuşları vesaire ya da elimizden geliyorsa daha büyük yardımlar yapabiliriz. Burada harekete geçmek çok önemli. Mars çünkü böyle hani koltukta oturduğumuz yerden işte banka hesabından başka bir banka hesabına para yatırmayı anlatmıyor. Özellikle birebir o koltuktan kalkıp harekete geçip gerçekten birebir o eylemi gerçekleştirmekle alakalı bilginiz olsun. Ha, bunun dışında başka nasıl kullanılabilir? Sanatsal aktiviteler için çok uygun bir zaman. Ee, her türlü sanatsal aktivite diyebilirim. Spor açısından da uygun aslında. Bunu da söyleyebilirim ama burada özellikle Neptün e, ve Mars'ı birlikte düşündüğümüzde mesela yüzmek için, hani şu anda kışın ortasındayız ama kapalı havuzlar vesaire olabilir. Ee, böyle suyla haşır neşir olmak için e, güzel bir zaman. Ee, bunun dışında e, esneme hareketlerini yapmak aslında. Bu işte pilates olabilir, yoga olabilir. Buna benzer herhangi bir böyle esnemeyle alakalı e, hareketler için, bu tarz egzersizler için de güzel bir zaman. Belki de bu tarz e, spor e, türlerine başlamak istiyorsanız da başlangıç için bu zamanı da seçebilirsiniz. Hatta hani kilo vermek istiyorsanız, zaten niyetiniz eğer oysa doğru bir zaman olacağını söyleyebilirim. Çünkü ay kapanan fazla, balzamik fazlayken zaten arınmayla alakalı çalışıyor. O ödemleri atmak, o kilodan kurtulmak, işte toksinlerden kurtulmak vesaire. Bununla alakalı hem ay destekliyor burada hem de Mars'ın o Neptün'le birlikte çalışması aslında yine diğer taraftan da bizi destekliyor olacak bu anlamda.
Başka unuttuğum bir şey var mıdır diye düşünüyorum. Galiba zaten epey uzun konuştum. Bu sefer bir de kısa konuşacağım dedim halbuki ama. Evet, yedi Şubat Çarşamba gününü konuştuk. Ee, hiç de fena bir gün gibi gözükmüyor. Gördüğünüz gibi evet, dikkat etmemiz gereken konular var ama çok da büyük sürprizler ve fırsatlar var gibi görünüyor sevgili dostlarım. Umarım hepiniz için bugün çok güzel geçer. Bu haftanın en böyle güzel günü olur. Ama diyorsanız ki ben bugünün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. Eğer bunu diyorsanız o zaman sizi nereye davet edeyim? Benim Instagram hesabıma davet ediyorum sevgili dostlarım. Instagram hesabımda her gün bugünlük videolardan hemen sonra bir post paylaşıyorum. Nedir o? His yüklemesi postu. Theta Healing yöntemiyle his yüklemelerini yapıyorum. Artık bunu yapmaya başladım geçen haftadan beri. Ee, çok da güzel gidiyor diye düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur ve gerçekten fayda görüyorsunuzdur. Evet, geleceğimizi aslında seçebiliriz. O olasılıklar içerisinden en iyi olasılığı seçebiliriz dostlarım. O yüzden siz de e, bu his yüklemelerini kabul etmek isterseniz yorumlara, bu videonun yorumlarına değil, o bahsettiğim postun yorumlarına evet yazmanız yeterli olacaktır sevgili dostlarım. Bunu neden tek bir yerde yapıyorum? Bunu da açıklamak istiyorum bu arada. Birkaç kişiden çünkü soru geldi. Instagram hesabım yok. Dolayısıyla diğer sosyal medya mecralarında neden yapmıyoruz? Bunun şöyle sebebi şu. Theta Healing yöntemiyle o his yüklemesi yaptığım için tek bir yerde toplayıp aslında o teknikle birlikte o post için çalışan bir enerji oluyor. Dolayısıyla yani YouTube için ayrı, Facebook için ayrı, Twitter için ayrı e, yapamayacağım için her gün hani hepsi için. Dolayısıyla her şeyi tek bir noktada birleştiriyorum. Yani Instagram en çok kullanılan sosyal mecra olduğu için açıkçası. O yüzden burayı seçtim e, bunun için. Evet, bunu da açıkladıktan sonra artık burada videomuzu tamamlayabiliriz. Çok güzel geçsin çarşamba gününüz. Yarın akşam yeniden görüşmek